Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Team Deathmatch oynuyoruz. Farklı bir mini games. Bakalım millete kafa göz gireceğiz. Hoş geldin abi.
Abi elmasları çektik, sıkıntı yok.
Kesinlikle abi, ikimiz de çok şekiliz. Elmasları çektik. Mavi takımdayız. Bakalım Team Deathmatch'te ne kadar iyiyiz abi, göreceğiz değil mi?
Aynen abi. Hepsini indireceğiz, satacağım.
Bakayım abi, hadi senle şimdi şeyimizi yapıyoruz.
<laughs>
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar bayağıdır şey çekmiyoruz ya. Chivalry.
Aynen.
Bir ara girelim değil mi Sarp'cığım?
Abi girelim. İstediğin Chivalry olsun.
<laughs> Aynen.
Gözünü seveyim.
Evet.
Evet, istiyorlardı Chivalry. Bir yaparız yani.
Aslında bu oyun da Chivalry'nin Minecraft versiyonu gibi bir şey olmuş.
Evet tabi Chivalry'yi, Chivalry'nin verdiği tadı vermese de abi. Ama olsun bu da.
Aynen.
Abi geldi.
Hop ne iş lan? Ne oluyor lan?
Abi ne işsin oğlum sen? Oğlum, oğlum senin ağa baban ki.
Oğlum senin ağa baban. <laughs> Abi taklaya gelecek ama.
Abi kovalıyorsun değil mi, yanımdasın?
Aynen aynen. Hemen arkandayım.
Bir sıkıntı halinde vurursun yani.
Abi yapıştırırız, sıkıntı yok. Şimdi her takımın kendine has özellikleri var arkadaşlar.
Kesinlikle. Biz daha çok zırh.
Biz aynen zırh üzerine gidiyoruz. Yani bu eleman da bayağı hızlı gidiyor.
Evet, o herhalde assassin abi. Assassinler çünkü hızlıymış. Abi geldi.
Abi geldi geldi geldi. Yapıştır.
O ne lan, elinde elmas balta var.
Ben ben birinin peş.
Bak bak assassin geliyor.
Aynen.
Vur.
Taklaya gideceksin.
Taklaya geldi.
Takla. Abi aldım.
Ataberk almış abi, gözünü seveyim.
Sen mi aldın abi?
Evet tabi abi ya, son kill'i ben vurdum. Abi First blood abi, tamam.
First Blood.
Bak bir yazıyor sağ üstte bende. Çok güzel abi, hadi hadi keselim. Hop, kim kim ok atıyor?
Hop biri. Oğlum birileri ok atıyor.
Abi tepeden ok atıyor, indirelim mi?
Of. Bu ne lan?
Bak bak abi, abi yürü.
Oğlum kaçlı ok atıyor lan o. Ama yedi kafaya. Abi oraya çıkıyorum ben.
Aha aşağı düştü. Aşağı düştü.
Abi onu alacağım. Onu alacağım. Onu alacağım.
Zıpla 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 zıpla.
Bak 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 ok sıkacak bana. Bak taklaya gelecek.
Vur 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 vur.
Oğlum alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu. Alacaksın.
Aldık.
Taklaya geldi. İşte bu.
Aldık, süper abi. Süper.
Abi yukarıda eleman var yalnız ha.
Abi bence şu an gayet iyiyiz. Arkadaşlar yani e, mini games videolarını seviyorsanız like atmayı tabii ki unutmayın. E, ayrıca eğer Team Deathmatch'e böyle güzel bir like gelirse abi oynarız değil mi senle?
Aynen aynen. Farklı bir olay ya. Hani Hunger Banger'dan değişik bir olay arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Bir de abi şöyle bir şey var. Hani şimdi Brute oynadık yani. Böyle biraz daha tankız hani. Tank diyelim.
Hı? Aynen.
Hani böyle damage yemiyoruz.
Aynen abi.
Ee, istersen e, severlerse de bir sonraki şeylerde işte bu sefer e, uzakçı alırız. Ok atarız falan uzaktan. Ondan sonra assassin olur, böyle hızlı hızlı koşup keseriz. O tarz şeyler yaparız abi.
Aynen abi ya. Assassin's Creed Revelation bile yaparız yani <laughs> sıkıntı yok.
Kesinlikle abi. Şu an arkandayım. Nerede bu elemanlar ya? Bir kişi kaldı zaten.
Abi bunlar şimdi,
Nereye saklanıyorsun güzel kardeşim?
bunlar şimdi camper, tamam mı abi? Camper oldukları için
Şimdi ne- neredeler sence?
Bakıyorum abi sağa sola.
Ben de bakıyorum.
Sarp bulacağım abi, merak etme kardeşim.
Tam bir arka sokaklar olduk ya.
Aynen. Bulacağız Rıza Baba.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Gördün mü?
Gördüm. Hemen şeyin orada. O ışık var ya beyaz.
Aynen.
Suda suda.
Aa gördüm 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 tamam. Ya arkadaşım böyle oyun mu oynanır ya?
Tamam şey aşağıda kaldı.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Yapıştır.
Alacağım alacağım alacağım.
Al abi onu, sıkıştır.
Gel oğlum buraya. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum.
Arkadan vuruyorum.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oo ateş atıyor bak sağa sola, görüyor musun?
Ulan yanıyorum. Yanıyorum.
Ulan taklacı seni.
Yanıyorum anne. Anne yanıyorum.
Hop lan ne iş? Taklaya gelecek ama der. Oğlum öyle seni o ateşler kurtarmayacak biliyorsun değil mi?
Dur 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 dur.
Bak bak ne yapıyoruz.
Onu sıkıştırmamız lazım. Gözünü seveyim.
Bak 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 ne yapıyorum bak iyi seyret.
Abi hadi hadi.
Bak bitti galiba ateşi. Ateş ateş atamıyor. Lan dur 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 taklaya gelecek.
Önüne çıkacağım hayvanın.
Çık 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 çık.
Oğlum.
Kaçma lan kaçma, gel buraya gel buraya. İşte bu.
Oley be.
Aldın mı boruyu?
İşte bu be. Sonunda be. Abi.
Oğlum biraz adam gibi oyna lan. Kaçarak oynama taklacı.
<laughs> Aynen öyle abi ya.
<laughs>
Tamam. Bakalım bu el. Ha zaten şeymiş. Bir roundlukmuş abi. Tamam tamam.
Aynen aynen tek round.
Hemen hemen maviyi seç.
Mavideyim abi.
Tamam ben de mavideyim. Gel şimdi bak. Bu brüt oynadık.
Mage oynayacağız şimdi.
Şimdi mage oynayalım. Onun gibi alev atalım.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar bu sefer uzakçıyız. Alev atacağız. Alayını uçuracağız bakalım. Mavi takımız.
Hadi abi. Aynen. Bu sefer e, arkadaşlar farklı bir olaya girdik. E, alevleri sallayalım abi.
Nasıl sallayacağız abi?
Abi gözünü seveyim. Dur bakayım. Burada şey var.
Ha. Aa ben kar topu atıyorum.
Kar topu mu atıyorsun? Ben alev atıyorum abi.
Aynen. Ben kar topu atıyorum abi.
Ya o kar topu olarak görünebilir ama. Hop ne oluyor lan?
Oha! Oha ben yaptım bunu.
Oğlum ödüm koptu ya. Sarp ne yapıyorsun oğlum?
Aa, aa, abi çok iyiydi bak geldi ya buz atacağım. Bak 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 karşıya bak bak. Dur.
Gör.
Dur lan gömemiyorum. Ha bunun bir süresi var kullanmanın bak. dört saniye sonra abi, abi geliyor. Daha aklaya gelecek.
Tamam.
Daha aklaya.
Taklaya geleceksin.
Yapış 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 yapış.
Dur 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 dur.
Vuruyor bana.
Tamam yapıştır abi yapıştır.
Al al abi onu, yardım et bana.
Tamam. Taklaya gelecek. Taklaya.
Taklaya geldi taklaya, tamam öldü öldü.
İşte bu işte.
Öldü abi.
Abi aldık tamam.
Tamam. Abi bak şimdi buz edeceğim bak. <laughs>
<laughs>
Ne oldu ha? Taklaya mı geldi? Abi vur. Vur vur vur.
Aynen.
Vur abi vur vur vur.
Aynen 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 taklaya gelecek. Kaç. Bir sen bir ben. Bir sen bir ben.
Tamam.
Bir sen ben.
Arkada da adam var.
Alacağız hayvanı. Alacağız hayvanı. Alacağız hayvanı. Alacağız hayvanı. Aldım.
Çok iyi.
Aldım.
Abi arkanda da var.
Abi şöyle yapalım.
Vur vur, indir indir hayvanı. Ulan öldü be.
Abi abi sen mi öldün?
Aynen, yok ben öldürdüm.
Ha tamam.
Abi iki kill almışım bu roundda da.
Harikasın. Aynen abi çok iyi. Bu sefer Assassin's olalım.
Bu sefer Assassin's olalım abi. Yemin ediyor muyuz?
Gidecek. Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Evet abi yapıştır hadi bakalım.
Tamamdır abi. Hadi.
Gazı aldık gidiyoruz.
Abi bak şimdi taktik şu. Ölmemeye çalışıyoruz. Vurup vurup kaçıyoruz.
Aynen abi. Taktik belli kardeşim.
Aa okum var, okum.
Aa bende de var. Çok iyi.
Sen önden gir, ben oklarım. Oo çok hızlıyız.
Abi harbiden Assassin's bayağı iyiymiş ha.
Kesinlikle abi. Ben ok atacağım. Seni koruyacağım. Hop ne iş? Heh, tamam.
Abi ben de ok atabiliyorum.
Aynen sen de at.
Beraber atalım.
İşte hani sen kılıçla girersen ben arkadan oklarım adamı. Onun için dedim.
Bak burada taklacı var.
Vur.
Taklacı var.
Vurdum bir tane. Bir tane. Aa yok bu. Abi biz yapıştır.
Abi yapıştırdım oku.
Abi yanımda kal. Uzaklaşma benden.
Tamam.
Arkandayım. Aynen. Vur abi. Gel kovalayalım onu. Gel kılıçla vuralım. Bak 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 tiplere bak. Abi geldi adam bana vuruyor.
Aynen abi.
Tak diye gireceğiz.
Dur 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 dur.
Vur vur vur.
Taklaya geleceksin, taklaya geleceksin, taklaya geleceksin.
<laughs>
Lan dur kaç kaç. Lan öleceğim kaç.
Öleceğim öleceğim.
Abi çorbaları götür ha enerji için.
Tamam tamam tamam.
Her çorba bir kalp.
Tamam. Tamam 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 çok güzel. Abi yanındayım. Oha ne atıyorsun eşek herif.
Oha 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 yuh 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 yuh. Çüş.
Abi ok atacağım, ok atacağım. Oha o adamın attığını geri yolladım. Abi adam beni öldürecek.
Lan dur dur dur. Abi bu sefer şey çıktılar dur.
Abi abi kaçıyorum. Kaçıyorum. Oo yanıyorum. Yanıyorum anne.
Yanıyorum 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 yar.
Abi hepsi bize geliyor. Yapış. Vur.
Abi dur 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 kaç ulan taklaya geldim.
Abi ben de öleceğim. İki kalbim var, öldüm.
<laughs>
Abi bu round çok böyle herifler uzaktan çok vurdu.
Ama yalnız bize şey yaramadı ya.
Yok assassin yapamadı bize.
<laughs> Assassin yaramadı abi. Bizim şey seçmemiz lazım.
Biz aynen biz çünkü hani ok ok at hani ok atabiliyoruz ama hani sonuçta adamlar uzaktan.
Şimdi biz Chiv- Chivalry'de de biliyorsun abi biz Knight'çıyız yani. Ya, ya Vanguard oynarız ya Knight'çıyızdır.
Aynen. Aynen. Kesinlikle. Tamam bakalım şimdi Knight alıyoruz.
Hadi bakalım abi. Knight alalım. Abi aldım.
Tamam. Knight abi deli gibi vuracağız biz. Tamam tamam aldım.
Abi çok deli olaylara gireceğiz. Sarp.
Abi Mage'i ben çok sevdim, hani o buz yaptık ya adama.
Hı hı.
İşte kar topu atıyor falan ama millet öküz gibi alev atıyordu, bir de böyle büyük bir alev topu atıyordu. Onu nasıl atıyor bilmiyorum.
Abi Gems de alabilir ya.
Gems midir diyoruz. Neyse zaten yazarlar bize biliyorlarsa.
Aynen. Aynen.
Ki zaten Mineplex'te oynuyorlar. Bilen çıkar abi.
Aynen kesinlikle abi.
Team Deathmatch zevkliymiş abi.
Abi bayağı zevkli ya. Hani şimdi Hunger Games gibi düşünün ama hazır setlerle kapışıyoruz.
Evet. Ve bu bizim için daha iyi çünkü Hunger Games'te bir türlü o setleri toplayamıyoruz.
<laughs> Aynen. Ya biz zaten var ya set toplayamadığımız için ölüyoruz ha Hunger'da.
Doğru. Kesinlikle. Millet hep büyülü kılıç, yok demir set falan.
Görmüyor musun abi, adam atla saldırdı bize.
Aynen öyle abi ya. Olacak iş değil abi ya.
At kafası.
At kafası.
Hadi ya, bir kişi gelmedi mi?
Bir kişi, bir kişi.
Bir kişi, bir kişi geldi abi.
Bir. Aha geldi.
Geldi aynen.
Helal be. Duydu sesimizi. Jane Porokoto.
<laughs> Aynen abi.
Abi yalnız gene kırmızı takım full mage ya.
Abi bu sefer alacağız o zaman.
Abi ama Knight'ız biz.
Knight olalım.
E, karşısı çok mage var. Bizim adam assassin alıyor. Ulan assassin ne işimize yarayacak? Karşısında mage var, mage.
Aynen ya. Yok abi, mage falan alırız ya hepsine. Sıkıntı yok.
Alır mıyız abi?
Alırız alırız, problem yok.
Abi o zaman beraber savunmada güzel bir şekilde kapışıyoruz.
Evet abi, hadi bakalım. Geliyorum, peşindeyim.
Şuradan şöyle. Tamam. Şimdi abi. Geleni indiriyor muyuz? Geldi.
Elini indiriyoruz. Taklaya geliyor.
Vur vur vur. Arkanda adam var.
Taklaya geliyor. Heh.
İndireceğim.
Aynen gördüm gördüm gördüm.
Vur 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 vur. Vur öküz gibi vur. Vur vur.
Adam düştü. <laughs> Adam aşağı düştü. Dur. Nerede?
Öldü be. Abi şunu alın, şunu alın.
Aldı, aldı mı burayı? Aldı mı burayı? Aldı burayı.
Aldı. Bir tane daha var. Alev atıyor.
Ben aldım abi. Ulan dur.
Abi yardım et. Vur vur vur.
Yandım yandım bir saniye.
Vur vur. Tamam öldü öldü. Tamam. Abi.
Oğlum çok deli giriştik ama.
Abi çok değil. Senin bir kilin var, benim bir kilim var.
Aynen harikayız.
Ya bu adam bizi yakıyor El Turbo.
Ya manyak mıdır nedir?
Ama ama canımız gitmiyor ki bizim takım arkadaşımız bizi yakıyor.
Öldürelim lan. Ya arkadaş yapma şunu, gözünü seveyim bak.
Ama ama dikkatimi bozuyorsun ya. <laughs>
Dikkatimi cımbızla çekiyorsun, gözünü seveyim ya.
Abi biz alev atamadık ya mage olduğumuzda, anlamadım.
O karşıda, gel abi gel gel gel.
<laughs> Geldim.
Biz, ben alev atıyorum ya.
Aa gördüm.
Sende olmamıştı galiba.
Aynen ben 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 veya bende de aa aa çıktım çıktım hayvanın önüne.
Bak bak bak. Oğlum burada burada ne şey adamı sıkıştırıp şey yapıyorsun lan? Taklitçi. Gel buraya gel.
Öldürdüm. Ha bizim adam aldı.
Abi taklaya gelecek, taklaya gelecek, taklaya gelecek, taklaya gelecek, taklaya gelecek.
Hep ayağı vurdu.
Ulan dur.
Abi helal olsun be.
Abi aldık.
Çok güzel. Abi bak sen El Turbo ile bir adamı aldın. Ben de bu Süper Komka ile bir adamı aldık ve kazandık abi.
Aynen abi.
Şimdi son oyuncu oynayacağımız ne vardı? Şey Ranger.
Abi Ranger mı oynayacağız?
Aynen.
Abi şöyle yapalım. Şunu ben bir alalım.
Seçme abi.
Maviyi seç.
Aynen. Hemen
on on kişi abi, Ranger'a geç.
Ranger'a geç.
Tamam tamam aldım.
Aldım. Abi gözünü seveyim. Mage'de niye alev atamıyorum ya? Ulan.
Abi bu, bu da ok atıyormuş lan.
Evet.
Ranger.
Ya abi Ranger zaten uzakçı ya.
Hmm, Ranger güçlü bir karakter ama herhalde hızlı koşamıyor şey gibi.
Yok abi. Abi ben yani bu sarı herifler öküz gibi alev atıyor ve insanın sinirini bozuyor değil mi?
Aynen kesinlikle abi.
Hani mage dedik de bokunu çıkarmayın ya.
<laughs>
<laughs> Abi geliyor musun? Tamam arkandayım.
Abi ben diyorum. Aynen aynen yapıştır.
Sen önden kılıçla dal, ben oklayayım adam abi senin için.
Tamam.
Öyle aynen öyle.
Taktik belli kardeşim.
Öyle bir taktik yapalım.
Hop bir dakika, burada karşıda hepsi alayı karşıda.
Tamam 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 tamam.
Bak ateş atıyor, gel gel gel.
Ok atıyorum ona.
Ben de yapıştırdım.
Buradan vuramayız ki biz abi.
Ya ben onun yanına gidiyorum.
Git abi.
Sen onu okla oyala abi.
Aa vurdum bir tane.
Okla oyala, ben de vurdum bir tane ona.
Ulan ne iş?
Oyala abi onu. Oyala.
Abi vuruyorum. Abi dört kişinin arasına girme.
Takla gidiyor. Takla gidiyor. Takla gidiyor. Oğlum oğlum.
Vur.
Risklerin adamıyım ben. Ben risklerin adamıyım.
Abi dört kişi.
Risklerin adamıyım.
Abi, abi yanına geliyorum.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Ulan. Dört takla gidiyor. Ulan öldüm ya.
Abi tam yanına geliyordum. Dört kişi arasına girdin cengaver gibi ya.
Aynen ya. Ama Sarp var ya, hepsinin enerjisi çok azaldı ha.
Abi azaldı da.
Gömebilirsin. Şu an seni izliyorum.
Tamam izle abi beni. Of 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 çok deli bir kapışma.
Sarp, onların enerjisi çok az ha.
Tamam tamam tamam.
Hele bu önündeki koşanın var ya, hiç enerjisi kalmadı.
Ok atıyorlar. Ok atıyorlar komutanım.
<laughs> Sarp al abi onu.
Dur dur dur. Bir yemek yiyeyim.
O çorba kaseleri bir kalp ha.
Uf deli gibi okluyorum. Turf var.
Hah.
Taklaya geleceksin. Taklaya gel. Taklaya.
Abi yapıştır.
Oğlum sen kimsin? Oo aldım be.
İşte bu.
Abi adamı okla aldım okla.
Harikasın. Abi karşıda bak. Karşıda iki eleman kaldılar.
Oğlum var ya siz kiminle uğraşıyorsunuz? Biz kaç maç Turf Wars oynadık be.
Oğlum sizin...
Erkek misin oğlum sen?
Sana bak ateş atıyor şu sarı var ya.
O istediği kadar atsın. Gel lan buraya. Gel buraya.
Abi arkandan gel.
Seni taklaya getir. Seni taklaya getir. Gel buraya.
Yapıştır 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 yapıştır.
Gel buraya. Gel buraya.
Abi yapıştır. Arkanda bak, arkanda.
Tamam tamam. Tamam onunla o kapışıyor.
Arkandaki vuruyor sana.
Ben şu adamı alacağım. Öldü öldü.
Öldü mü? Çok iyi. Lan buz attı sana.
O- Ulan buzda buzda kaldık ya.
<laughs>
Abi dur.
Abi ne lan o? Buzi zaten ismi. Dazi mi? Buzi mi? Hadi yapıştır.
Tamam nereye kaçtı?
Abicim ben sana göstereyim hemen.
Abi bir adamı sadece okla aldım abi. Sadece ok. Dur tamam.
Two Force.
Turf Wars'tan alışkınız abi.
Aynen abi. Sıkıntı yok.
Tamam gördüm ben adamı. Aa yok lan hepsi bizim bunların. Nerede o kırmızılı?
Abicim. Nerede?
Gördüğüm anda alacağım. Ay gördüm gördüm gördüm. Ulan oğlum seni ben alacağım. Seni mi bırak bırak bana bırak. Bana bırak. Taklaya getireceğim. Koşuyorum abi. Hayvanın önünü kes.
Kes abi hayvanlarını.
Ulan aldı lan. Ulan eşek herif. Niye alıyorsun oğlum? Ben alacaktım ya.
Blue won the game.
Blue won the game. Bir kez kaybettik herhalde abi.
Aynen.
Bir kez kaybettik.
Güzel ya.
Güzeldi abi. Hepsi de ee, nasıl söyleyeyim sana? Çok hani keyifli geçiyor. Böyle bir de hani takımınız iyiyse daha da keyifli. Hani takım kötü olunca birazcık da bir şey oluyor da abi.
Aynen abi.
Gene de eğlendik. Eğer güzel bir like atarsanız biz e, devam etmek istiyoruz Team Deathmatch'e. Bu arada Selim abinin kanalını e, ziyaret etmek için videonun açıklama link kısmındaki <laughs> linke tıklayabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.